Gazi Yaşargil 6 Temmuz 1925'te Diyarbakır'ın Lice ilçesinde bir kaymakam çocuğu olarak dünyaya geldi. Tam adı Mahmut Gazi Yaşargil'di. Anne tarafı Karadeniz'den, baba tarafı Beypazarı'na ilk yerleşen Kayhan aşiretine mensup aileye dayanır. Lice'de yaşamlarını sürdürürlerken abisi İhsan tifo yüzünden yaşamını yitirmiştir. Gazi Yaşargil 3 aylıkken annesi Sahavet Hanım ve 4 yaşındaki ablası Selma ile birlikte babalarının tayini sebebiyle Ankara'ya taşındılar. Daha sonra Erdem ve Güney adındaki kardeşleriyle yurt dışında eğitim görerek tıp doktoru oldu. Erdem şimdi Basel'de karın cerrahisi profesörüdür. Gazi Yaşargil lise eğitimini Ankara Atatürk Lisesi'ni tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi'ne girdi. 1944 yılında Almanya'ya giderek Friedrich Schiller Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürdü. İkinci Dünya Savaşı'nın etkileri yüzünden 1945 yılında buradan ayrılarak İsviçre'deki Üniversitesi'ne girdi. 1950 yılında bu üniversitede doktora eğitimini tamamladı. Gazi Yaşargil Zürih'e döndü ve 30 Ekim 1967 tarihinde cerrahi mikroskop kullanarak ilk beyin bypass ameliyatını gerçekleştirdi. 1999'da Geleneksel Sinir Cerrahları Kongresi'nde yüzyılın sinir cerrahı seçilmiştir. 1953'ten emekli oldu. 1999 tarihine de Zürih Üniversitesi ve Zürih Üniversite Hastanesi'ndeki Sinir Cerrahisi Departmanı'nda ilk hekim, başhekim, sonra da profesör ve başkan olmuştur.